Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni video ile karşınızdayım. Arkadaşlar, Gecenin Ucunda dizisinin bu akşamki on üçüncü bölümünden güzel fotolar geldi. Ben de bu fotoları bir araya toplayarak sizler için yayınladım. Video halinde sizler için hazırladım. Umarım güzel videomu beğenirsiniz. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen arkadaşlar. Arkadaşlar, kanalımız yenidir, dizimiz de yenidir. Destek olursanız çok seviniriz. Şimdilik benden bu kadar. Umarım videonun sonuna kadar izlersiniz. Zahmetimize değer. Abone olmayı, yorum yazmayı unutmayın lütfen arkadaşlar. Sizin hoş yorumlarınız bizler için çok önemlidir. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın.